Erken emeklilik piyangosu 1.1 milyon kişiye vurdu. Prim ve yaş indirimi müjdesi verildi. Erken emeklilik son dakika gelişmeleri herkes tarafından merakla takip ediliyor. 1.1 milyon kişi için erken emeklilik müjdesi son dakika verildi. Prim ve yaş indirimi geldi, milyonlara emeklilik yolu açıldı. Milyonlarca vatandaş erken emeklilik hayalleri kurmaya devam ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin kabul edilmesi sonrasında özellikle prim ve yaş indirimi gelecek mi gelmeyecek mi sorularına yanıt aranıyordu. Beklenen müjdeli haber ise nihayet verildi. 1.1 milyon vatandaşa erken emeklilik yolu açılıyor. Bağ-kurlular için primi indirimi o tarihte TBMM'ye geliyor. Tam 1800 gün prim indirimi ile 5 yıl erken emeklilik mümkün hale gelecek. Milyonlarca Bağ-kurlu TBMM'nin açılacağı günü iple çekiyordu. Nihayet beklenen gün geldi, Bağ-kurlular için erken emeklilik süreci başladı. Abla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, seçim öncesinde AK Parti'nin seçim beyannamesini açıklarken milyonlarca kişiye erken emeklilik vaadinde bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu vaadi sonrasında çalışmalar başladı. Erken emeklilik düzenlemesi için harekete geçildi. Yaklaşık 1.1 milyon küçük esnafı etkileyecek olan prim indirimi hazırlıkları son sürat devam ediyor. Peki Bağkurlu'ya erken emeklilik ne zaman gelecek? Bağkurlu'ya erken emeklilik var mı? BAKURLUYA prim ve yaş indirimi geliyor. Uzun süreden beri heyecanla beklenen erken emeklilik düzenlemesi için TBMM'nin açılması ile birlikte harekete geçirdi. Yaklaşık 1.1 milyon Bağkurulu için prim indirimi ve yaş indirimi geliyor. EYT'yi kaçıran Bağkurlular hükümetin uygulayacağı prim ve yaş indirimi ile tam 5 yıl erken emeklilik hakkını elde edecek. Yasal düzenleme için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda çalışmalar risk geçmeden devam ediyor. Bağkur prim gün sayısı kaça düşecek? Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi Mart ayında yürürlüğe girmiş ve milyonlarca kişiye erken emeklilik yolu açılmıştı. Ancak SSK için daha az prim gün sayısı aranırken Bağkurlular için prim gün sayısı 9000 gün olmuştu. Bir süredir SSK ve Bağkur prim eşitlemesi için çalışmalar devam ediyordu. Nihayet o çalışmaların sonucunda beklenen haber geldi. Bağkurlular prim indirimiyle artık 7200 günden emekli olabilecek. 5 yıl erken emeklilik geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde yaptığı açıklamada küçük esnaf için erken emeklilik vaadinde bulunmuştu. Konulara yapılacak olan prim indirimiyle birlikte tam 5 yıl erken emeklilik şansı tanınacak. Peki erken emeklilik düzenlemesi ne zaman meclise gelecek? 1 Ekim'den itibaren TBMM'ye açıldı ve erken emeklilik düzenlemesi başta olmak üzere birçok düzenleme için çalışmalar başladı. Yeni düzenlemelerin Ekim ayı sonuna kadar torba yasa ile meclise sunulacağı tahmin ediliyor. Yani önümüzdeki günlerde erken emeklilik düzenlemesi hayata geçecek.